Vur oğlum taret, vur oğlum taret.
Vuruyorum abim.
Herkese selam, hoş geldiniz. Yeni bir Ranked videosuyla daha karşınızdayım. Yayın tekrarı bu arada, bilginiz olsun. Arada sırada yayın tekrarlarını zaten paylaştım biliyorsunuz. Konuşurken eklemeyi unutmuşum. Konuşmayı bir daha çekiyorum. Yayın tekrarını bu sefer altyazıda ekledim. Yani birazcık öğretici olsun diye. Aslında sade olacaktı. Ama dedim ki sade olmasın. Yayın tekrarını da paylaşırken öğretici tarzda o an düşün, kafamdan geçenleri de yazayım diye düşündüm. Yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Bunu araya sıkıştıracağım şimdi. Sadece sormak istiyorum. Acaba yayın tekrarlarını gerçekten paylaşmalı mıyım? Yoksa gerek yok mu böyle videolara? Bunu sizden yorumunu bekliyorum. Eğer hoşunuza giderse de biliyorsunuz zaten. Hepinize şimdiden iyi seyirler dostum.
Oh, heaven, okay. I'm camping in B main. I'm trying, gonna try to get a frag.
Sage tamam. Bot dönüyor.
Nice.
Nice.
That's all we need. The guys I'm in B main. I'm in B main, right?
Yük yok.
Spike yerleştirildi.
He's low, he's low. Minus one forty. One Under
Vur lan.
Omen under heaven, Omen under.
Düşman kaldı.
Last.
Evet. Nice.
Well played, boys.
<laughs> Aldığımız round'a bak lan.
I went full blind into five.
I'm one inside. Oh. Close right, close right.
Bir düşman kaldı.
This guy, man. He has up, he has up. He's gonna pick screens.
Gözcü yerleştirildi. Gitti.
He went back.
Hadi çık çıkabilirsen buradan şimdi.
Son otuz saniye. Spike yerleştirildi.
İkimiz gitti.
Bir düşman kaldı.
Main, last main.
Geri sayım başladı.
Oradan.
Yük yok.
Tertemiz.
Buraya giremeyiz kanka. Cancel, cancel. Girmeyin, girmeyin. Smoke at. Smoke'tan da çıkacak değiliz herhalde. Gel kardeşim, gel. Gel kardeşim, gel kardeşim, gel artık, gel.
Botu geri çekiyorum.
We can all fake rotate and then come back. I don't know. You guys decide. Walk here and then come back.
Let me fake.
Neler yaptırıyorlar bize?
Oh man, he's alone, he's waiting. They know, they know, they know, guys, they know.
Let's just fucking go. I think it's still
Yeah, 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 they know, man.
Vuracağız artık adamları, yapacak bir şey yok.
Backside'da adam ya. Arkasına falan herhalde öldü.
City.
One city.
Low, low, low. Hey, one fifteen, one fifteen.
Mid H P city, yeah.
Alarm botu kuruluyor.
No more bullets, careful, uh, Brim.
That's ten H P, by the way. He...
Çıkamıyorlar taretten ötürü.
Oh, he's healed, he's healed.
<laughs> Vur oğlum taret, vur oğlum taret.
Bir düşman kaldı.
Right.
She's low, low.
Oh,
Vur oğlum taret.
Taret gitti. Yük yok.
I'm watching you push, Killjoy.
Off angle bana bakıyor şu an ha.
No, the turret has nothing.
Off angle bana bakıyor kanka adam.
Bir düşman kaldı.
Tamam.
Ya bir sen zekisin Jett.
I knew it, I knew it. I'm bad, sorry guys.
Sinirlendi kanka. Sinirlendi.
Bridge on side.
Altı dedi.
Rotating, they're rotating, they're rotating. One went.
In the corner. In the corner. Nice.
There went. Last Omen went. I told you went, went.
What the fuck? Guardian while jumping, bro.
Adamın üstüne pışlarsan tabii guardian jumping yaparım sana.
Botu geri çekiyorum.
Aman is heaven. Elbow, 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 elbow.
Eh, elbow, elbow, elbow.
Ya.
Ayakta kalan değişken
Oh no, no way. Heaven.
sayı başladı. Yük yok. Taret gitti.
Smoke the
Ah, gitti taret. Sarmal bomba yolda. Sarmal bomba çıktı. Sarmal bomba yolda. Sarmal bomba çıktı.
<laughs>
No, bro, that's
Vallahi o kadar uyuz oynadım ki. Adamın eli alma olasılığı yoktu kanka. Bayılıyorum ya ben bu killjoy'a.
Can one of you drop?
Kanka B'ye giremeyiz. Manyak mısınız siz?
Bot dönüyor.
Kanka biz ne yapıyoruz ya? Ben şu an haritada deli gibi geziyorum bunlar yüzünden.
Go, go, go. I think we should go A.
Bu ne kanka? Bu ne? Bu ne?
Yeah, we should go. Huh? What is that?
<laughs>
Yeah,
Nice, guys. Man.
Ya bir insan niye kendini counter boost'a boostlar ki ya?
yeah, they're rotating. They're on spawn.
He's coming, uh, Heaven.
Let's go B, let's go B.
Care, care. Yeah, let's go. Like,
Kanka oynadığımız oyuna bakar mısınız ya? Oyun mu oynuyoruz?
Son otuz saniye.
Koşa kapmaca mı oynuyoruz? Ne oynuyoruz belli değil, yemin ederim ya.
Hmm. Tell me, why did you wall here?
Sage is stupid, man.
Başın öne eğilmesin.
Sage, why man, why, why?
Valorant.
No, but why this guy is lurking? Why this guy is...
Tarek gitti. Alarm botu çıktı.
Kuvvet işareti burada.
Sarmal bomba yolda. Ah, gitti Tarek.
Wait, don't die, please don't die.
Does have ult?
Sayım başladı.
Bir düşman kaldı.
Buldum.
Is there?
Rafters, rafters.
Ayakta kalan son oyuncu.
Oh.
Bir ihtimal daha var. Oğlum ben bak bu kadar deli bir takım görmedim ya kanka. Bunlar kafayı yemiş.
Kopyam öldü. Geri sayım başladı. Sarmal bomba yolda. Sarmal bomba çıktı. Botu geri çekiyorum.
Ult A round.
Out.
Fuck and ult.
One city, city.
Geliyor. Kaçın bence.
Yeah, no smoke, no smoke.
Burası.
Oh, yeah, we lost two guys because of that.
Adam niye smoke atmıyor? Brimstone neden? Adam bak ulti attı B'ye. B zannediyor. Biri tek başına A'da adam ha, yemin ederim. Benim burada ne işi var?
Don't stay all on spot. Oh, it's uh...
Tarek.
I don't have any more smokes.
Biri gitti.
Better A W P wins arkadaşlar. Bunu unutmayın.
Omen heaven. Minus forty.
Tarek gitti.
Bir düşman kaldı.
Oh, nice guys. My bad. I failed.
Bak buraya fake atacağız. Buradan buraya ulti atacak bize, sonra koşacak. En arkada bekleyen biri de herkesi toplayacak. İyi izleyin şimdi bak. Böyle bir step verelim birazcık. Niye atmıyor bilmiyorum arkadaşlar.
Sarmal bomba yolda.
Ben de anlamadım neden atmadı.
Sarmal bomba çıktı. Gözcü yerleştiriliyor.
Breach on site. He's marked, he's marked.
Tam isabet. Sarmal bomba yolda. Sarmal bomba
That's ropes, that's ropes.
Bir düşman kaldı.
Mouse'u çeviremedim lan. G G.
Nine.
yirmi mi? Bu maça yirmi mi veriyorsun? Verme daha iyi.